Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara'dan Covid on dokuzun Omikron varyantı ile ilgili açıklama geldi. Doktor Kara bu varyantın Türkiye'de baskın hale gelebileceğini belirterek aşılamada hatırlatma dozunun önemine dikkat çekti.
Aşılandığında bile korunamayabilme ihtimali olan, aşılandığında istediğimiz kadar savunma cevabı veremeyecek olan kişileri korumak için de bizlerin bu dönemde mutlaka hatırlatma dozunu olmamız lazım. Şimdi neden hatırlatma dozu önemli? Onun da temel özelliğini şöyle söyleyebiliriz. Şimdi Omikron'un yap, üzerindeki değişiklik sayısı çok yüksek. Yani Delta'da belli değişiklikler vardı. Onun üzerine yaklaşık elli değişiklik daha olmuş vaziyette. Yani elliden fazla mutasyon daha olmuş vaziyette. Ve bu mutasyonların bir kısmı da bizim asıl virüsü tanıyıp kendimizi savunduğumuz noktalara karşı olmuş vaziyette. Üçüncü doz aşı Avrupa için, bizde de diğer hatırlatma dozu diyebileceğimiz dozla biz eğer bunu yakalayıp da yukarıya doğru çekiyorsak Omikron'dan da korunur hale geliyoruz. Böyle bir şansımız var. Hatırlatma dozunun da önemi bu.
Profesör Doktor Ateş Kara iki doz aşının ardından vücudun zamanında yapılan hatırlatma dozuna çok daha kuvvetli bir yanıt verdiğini ifade etti.
O nedenle de hatırlatma dozları çok kıymetli. Bizim onları mutlaka ve mutlaka uygulamamız e, ve sürelerini de kaçırmadan uygun zamanda gerçekleştirmemiz lazım. Çok önemli. Hele şu Omikron'un bizim ülkemizde de olduğunu ve riskinin varlığını ve bu kadar kolay bulaştığını düşündüğümüzde de onu değerlendirmemiz lazım. Mesela biz Türkiye'de biraz önce de söylemiştik, erken aşıya ulaşan ülkelerdendik. Erken dönemde başladı ve Türkiye erken dönemde hatırlatma dozunu uyguladı. Hatırlatma dozumuzun üzerinden geçen zaman da üç altı ay gibi bir süre ise diğer hatırlatma dozunu da yaptırmamızda fayda var.
Delta varyantının ilk kez görüldüğü bölgelerde yayılmasının yaklaşık iki hafta sürdüğünü anımsatan Doktor Kara, Omikron'un Delta'ya göre çok daha hızlı ve kolay bulaştığını söyledi.
Delta'ya göre çok daha kolay bulaşıyor. Delta'ya göre çok daha hızlı bulaşıyor. O nedenle de bizim klasik bulaş önlemleri dediğimiz maskemiz, mesafemiz çok daha önem kazanmaya başlıyor. Hele özellikle bu kapalı e, mekanlara daha fazla girdiğimiz, dışı ortamın soğuduğu, içeride daha fazla zaman geçirdiğimiz dönemlerde çok daha ön plana çıkıyor. O nedenle lütfen bu dönemde maske ve mesafeye aksemi, azami değil, maksimum özenini gösterelim.